Arkadaşlar merhabalar tekrar. Üçlü değişkenlerde bu kez küresel koordinatlara bir göz atacağız. Küresel koordinatların ne olduğunu bir hatırlayalım tekrar. R, theta ve phi'ye bağlı olduğu takdirde nasıl yapacağız bunu? Bunun üzerinde bir duralım isterseniz. Tabii ki burada phi fonksiyonumuzu yine neye eşitlememiz lazım? R, rho'nun R'a bağlı fonksiyonu, sonra theta, t'ye bağlı fonksiyonu ve phi'nin F'ye bağlı fonksiyonu şeklinde şu şekilde yazalım arkadaşlar. Sonrasında ise bunu tabii ki neye göre açmamız lazım? Buradaki Laplacian denklemine göre nasıl açacağız? Gelin isterseniz buna bir göz atalım. Bunu tekrar tekrar defalarca yaptım arkadaşlar ama yine de üşenmeyip tekrar daha iyi oturması adına sizde nasıl yapıldığını bir hatırlayalım tekrar. HR 1'e eşitti. H theta biliyorsunuz R'ye eşitti. H phi ise rho'ya ama biliyorsunuz bunu tekrar tekrar söylüyorum ki olayın bir mantığı var, onu anlayın diye. Rho'ya eşit olacak ama burada rho'lu bir şey var mı? Olmadığı için mecburen theta, phi ve r cinsinden hangisiyle bu rho'yu orada ifade edebiliyordum. Hatırlarsanız o da r sin theta ile ifade ettiğim zaman hem r'ı kullanmış oluyorum hem theta'yı kullanmış olarak üçünden ikisiyle kullanarak ifade etmiş oldum. Sonrasında ise arkadaşlar tabii ki artık Laplacian denklemini bir yazalım isterseniz. Del kare phi eşittir 0. Del kare phi eşittir 0. Sonrasında 1 bölü 3 metriğin çarpımı. R çarpı r sin theta çarpı 1'den ne gelecektir? R kare sin theta gelecek midir şu şekilde arkadaşlar? Sonrasında türev aç diyor. İlk R'ye göre yapıyorum diyor. Sonra ilgili olmayanlar. İlgili olmayanlar kim? R'ye göre theta ve rho. Buradan bir r kare sin theta bölü 1 olacağı için yazmıyorum. Del phi bölü del r. Bunu bu şekilde yazdıktan sonra artı diyorum tabii ki. Ne gelecek? Yine 3, üçünün çarpımı olacak. 1 bölü r kare sin theta del bölü del r theta'ya göre yazıyorum bu kez. Çarpı bu kez theta'ya göre ilgili olmayanlar hangisi arkadaşlar? 1 çarpı r sin theta bölü h theta olacağı için şuraya ile şuraya gidecektir. Sin theta sonrasında del phi bölü del theta. Sonrasında bu işlem artı devam ediyor şu şekilde. Şurada devam edelim bunu yazmaya. Sonrasında sırada kim var arkadaşlar? Tabii ki fiili olan var. 1 bölü r kare sin theta çarpı del bölü del phi. Parantez açtım. Phi'ye göre ilgili olmayanlar hangisi? R çarpı 1 bölü bunu böldüğüm zaman da R'ler yine sadeleşir bu kez. Bu kez 1 bölü Sin theta çarpı del çarpı del fi del fi fi eşittir 0. Burada fi yerine ne yazmamız lazım arkadaşlar? Fi yerine burada tabii ki r theta fi, bunu da kısaca r çarpı t çarpı f olarak gösterebiliyorduk hatırlarsanız. Burada sonra bunların hepsini 1 bölü r t f ile çarparsam ne olur arkadaşlar? Burada fi yerine r t f olacağı için artık bunu defalarca yaptık. Tabii yapmazdan evvel şöyle söylemek lazım. Burada mesela r'ye bağlı kim var? Şurada sin teta'nın ben sadeleştiğini görüyorum. Sonrasında başka kim sadeleşiyor? Şöyle bir baktığım zaman tüm terimlerde 1 bölü r kare var arkadaşlar. Dolayısıyla karşı tarafta 0 olduğu için tüm r kareleri de şu şekilde yok edebilirim. Sonrasında kalan denklemler sonucunda da 1'e 1 bölü R, T, R, T, F ile çarptığım zaman burada da R, T, F'lerden ilgili olmayanlar, R'ye bağlı olmayan T, F'yi dışarı aldım. Şurada T, F ile sadeleşti vesaire. Hep kendiyle ilgili olanları şu şekilde bulacaksınızdır. Daha ayrıntılı da yazılabilir fakat önceki videolarda bunun daha ayrıntılı yazılımı var. Oradan bakarsınız arkadaşlar. Sonrasında o zaman şu hale gelecek değil mi denklemimiz? Şöyle bir yazalım. 1 bölü R gelecek. Sonrasında del bölü del R, içeride R kare, şu R kare kaldı şurada. Sonrasında del R bölü del R olarak yazdım. Sonrasında ise artı dedim. 1 bölü şurada sin teta'mız var. 1 bölü sin teta'yı şu şekilde yazdım. Sonrasında 1 bölü teta'ya bağlı t fonksiyonu şuraya şu şekilde geldi arkadaşlar. Sonrasında del bölü del teta parantez açtım. Sin teta içeride kaldı çünkü o teta'ya bağlı, alamadım dışarı. Del teta bölü del teta, del t bölü del teta artı sonrasında ise yine şurada 1 bölü sin teta, şurada 1 bölü sin tetam var. Tabi bunu dışarıda alabiliyordum hatırlarsanız. Sin teta burada var. Sin teta da burada var. Teta fi'ye bağlı değil. 1 bölü sin kare teta olarak bunu bu şekilde aldım buraya. Sonrasında ise 1 bölü f, f fonksiyonu fi'ye bağlı del kare, şurada içeride bir şey olmadığı için bunları birleştiriyorum. Del kare f bölü del fi kare eşittir 0. İşte bu hale gelecektir arkadaşlar bu denklem. Yine aynı prosedürleri takip ediyorum. Tek farkın ne olduğunu biraz sonra göreceğiz. Hatırlayacak olursak önceki videolardan bu r'li fonksiyona n çarpı n artı 1'li bir yazılım yapıyordum. İşlemin kolay hesaplanabilmesi için yine Legendre polinom ve fonksiyonlarını elde etmek için bunu bu şekilde yazmam gerekiyordu. Sonrasında ise yine fi'li terimimiz var ya şuradaki. Buna yine ben eksi n kare, eksi m diyelim.
Eksi m kare diyelim. Sonra burada tetalı kısma ise bu kez m'den dolayı şuradaki m, n demememin sebebi burada n'i kullanmam. Burada eksi m kare dedim. Sonrasında ise hatırlayacak olursak teta fonksiyonunda Legendre fonksiyonu oluşuyordu. Buradaki Legendre fonksiyonunun bu kez derecesi artacak küresel koordinatlarda. Şuradaki fazladan ortaya çıkan eksi m kareden dolayı burada n'i kullandık. Burada eksi m kareyi kullanmak zorunda kaldık. Dolayısıyla hatırlayacak olursak çözümlerden f fonksiyonumuzu yine klasik çözüm yöntemimizle f eşittir a çarpı işte ne diyelim e üzeri alfa phi'den çözümü yaptığımız zaman şu şekilde buluyorduk hatırlayacak olursak. F fi fonksiyonu eşittir İşte a çarpı, hatta fi biliyorsunuz r theta fi de 3. sırada. Şimdi burada gerçi t fonksiyonu için AB bileşenlerini kullanalım. CD'yi bunun için kullanalım. Ve fi için de EF katsayılarını kullanalım. F fi fonksiyonu için E çarpı biliyorsunuz ne gelecekti? E üzeri eksi Jn, tabi M kullandık bu kez. M, şöyle düzgün yazalım. E üzeri eksi Jm fi artı F çarpı E üzeri Jm fi veya bu da eşitti E çarpı sinüs m fi artı F çarpı kosinüs m fi arkadaşlar. Bu şekilde bunu yazdıktan sonra ne kalıyor geriye? F fonksiyonunu yazdıktan sonra theta fonksiyonu kalıyor. T fonksiyonu kalıyor arkadaşlar. T fonksiyonunu işte bu kez Legendre fonksiyonunu için R'yi bulacağız. Theta fonksiyonu içinse düzeltiyorum. Theta fonksiyonu için Legendre olacak. R fonksiyonumuz içinse biliyorsunuz önceki videoda da bulmuştuk R fonksiyonu için, fakat R fonksiyonu önce yazalım çünkü o biraz daha basit haldeydi. Hatırlayacak olursak R fonksiyonunu yazalım şuraya şu şekilde. R'nin R'ye bağlı fonksiyonu hatırlayacak olursak A çarpı rho üzeri n çarpı B bölü pardon R rho yazdım yanlışlıkla. R'nin ara bağlı fonksiyonu işte R için AB'yi kullan demişim. A çarpı R üzeri n artı B bölü R üzeri n artı 1'di yanlış hatırlamıyorsak. Evet, böyleydi arkadaşlar. Sonrasında ise ne yapıyorum? Kim kaldı? R ve Fi'yi buldum. T kaldı. T fonksiyonumuzda Teta'ya bağlı fonksiyon olacak. Teta'ya bağlı fonksiyonu da hatırlarsak yine Legendre fonksiyonumuz gelecek. Şu şekilde gelecek fakat. Öncekinde sadece Pn fonksiyonu şeklinde gösteriyordum. Fakat bu kez şöyle gözükecek arkadaşlar. C ve D'yi kullanıyorum teta için. C çarpı Legendre polinomunun n'inci ama m'inci mertebeden kosinüs tetası, sonra D katsayısı ile Legendre function olarak da D çarpı Q n'inci dereceden m'inci mertebeden, bu kez m katsayıları geliyor çünkü burada m olduğu için cos teta'ya eşit oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu şekilde üçünü birden yazabiliyoruz arkadaşlar. Üçlü değişkenleri de bitirdikten sonra artık her şeyin hazır arkadaşlar. Hem Kartezyen'in tüm varyasyonları, ikilileri, tek halde, üçlü halde hepsini bir şekilde hazırladık. Bundan sonraki sorularda bu çözümleri bulmuş olmamız bize büyük kolaylık sağlayacak. Bunu ilerleyen videolarda göreceğiz inşallah. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.